Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün Goley'de 2016 uzman kart hediyesi alacağız. İlk önce Goley paralarını açtım. Şunu da alalım. Şimdi geldik 2016 rastgele uzman. Yavaşça. Aa. Olmadı. Osmanlı. Osmanlı. Güzel. <coughs> Neyse. Artık 15. günde 2 tane oluyor. Yarın değil. Bugünlerden ne? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günü. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba günde alacağız. Neyse arkadaşlar. Bari şu uzmanı atalım. Bari atalım da belki bir şey gelir. Ya da yok, kart sisteminde yok, uzman olmuyor. Atalım. Aa. Oyuncu atalım yine. Bu gitsin. Şu gitsin. Ya da sarı mı atayım? Neyse atalım böyle. <clears throat> Bastık. Teknik direktör falan gelir büyük ihtimal. Vay be. Bakalım iyi ise. Neyse hiç gerek yok. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.